Geçinemediğimiz açıkça belli değil mi?
Maaşlar yetiyor mu abi? Ay sonunu getirebiliyor muyuz?
Mümkün yok ya. Şu anda cebimizde 1 lira para yok. 3900 lira maaş alıyoruz. 2800'dü, 3900 oldu. Neyle geçineceğim? Bir de kira olduğunu düşün evinin bayım. Açsın ya.
Evet, çok haklısınız. Peki abi eksik kaldığı yerde kredi kartı kullanıyor muyuz?
Benim vardı, hepsi iptal etti. İptal ettim yani. De bir eşimin kredi kartı var. Az bir limitli, onu kullanıyorum. Mesela şu anda onu kullanıyorum. Paramız olmadığı için.
Peki asgarisini mi tamamını mı ödüyoruz?
Ödeyebilirsek tamam, ödeyemezsek asgarisini.
Yani denk gelmediği yerde kredi kartı.
Ya şu anda geçinemiyoruz kısacası ya. 20 liralık aldığın kaşar peyniri 80 lira olmuş. Emekli bir adamsın. Neyle geçineceksin yani? Bunu konuşmaya bile gerek yok yani. Asgari ücret 5, 5,5, 5 bilmem ne oldu. Bu adamın evi kirası, kiralar olmuş 2,5-3 bin lira. Bu adam aç zaten, aç.
Hayır, hayır.
Yetmiyor mu maaşlar?
Maalesef.
Peki yetmediği yerde kredi kartı kullanıyor muyuz?
Hayır.
Kullanmıyor muyuz?
Hayır, öyle şeyleri ben kullanamam. Kullanmıyorum.
Peki eksikleri nasıl tamamlıyoruz?
Ben zaten engelli adayıyım.
Zor.
Yani çok zor.
Hayat çok pahalı.
Hayat pahalandı yani, artık buna bir çözüm bulunmalı. En yakın zamanda bulunmasını istiyoruz.
Peki vatandaş geçimini nasıl sağlıyor? İhtiyaçları nasıl karşılıyor?
Vatandaş vallahi hiçbir şekilde sağlayamıyor duyduklarımıza göre.
Hayır, geçinemiyoruz.
Maaşlar ay sonuna yetiyor mu?
Hayır, yetmiyor.
Peki bu arada eksik olduğunda kredi kartı kullanıyor muyuz?
Tabii ki. Kullanıyoruz.
Yani orada asgariyi mi ödüyoruz, tamamını mı borçların?
Asgarisini ödüyoruz.
Borçların tamamını ödeyemiyoruz.
Hayır, ödeyemiyoruz. Belli Türkiye'nin durumu, onun için ödeyemiyoruz.
Şu anki ekonomik durumda geçinebiliyor muyuz?
Geçinmiyoruz. Geçinemiyoruz.
Maaşlar
Maaşlar ne diyorlar ona? Dipte.
yetmiyor mu?
Yetmiyor.
Peki yetmediği yerde kredi kartı devreye giriyor mu?
Hep kredi kartı. Maaşı hiç görmüyorum ben. Yaptığım alışverişlere otomatik ödeme, üstü kalan asgari ücretini ödüyoruz. Asgarisini ödüyoruz yani.
Yani tamamını ödeyemiyor muyuz?
Ödeyemiyoruz. Ne yetiyor mu?
Peki bir yerde
2900 liraydı maaşım, emekli maaşım 4000 lira oldu. Evet, 1000 lira açık var. Onu evet.
her ay 1000 lira açık var. Bir şekilde bir yerde patlamayacak.
Çalışıyorum.
Ekstradan çalışıyor.
Ekstra çalışıyorum. Yövmeye gidiyorum. Onu kapatıyoruz onunla da.
Geçinemiyoruz.
Peki eksik kaldığı noktada kredi kartı kullanıyor musunuz?
Kredi kartı kullanmıyorum şu anda. Yedekten çalışmaya çalışıyorum ufacık çocukla.
Yetiyor mu peki?
Yani ben çalışınca yetiştirmeye çalışıyoruz. Kirada oturduğumuz için zorlanıyoruz tabii. Kişisel bakıma hiç zaten değinemiyoruz yani. Ay yok yani. Yani böyle geziyoruz boş boş.
Nerede? Nerede abi ya? 200 lira alıyorum pul gibi gidiyor. Nereye?
Yetmiyor mu abi?
Yeter mi abi? Nerede?
Peki abi maaşın yetmediği yerde kredi kartı devreye giriyor mu?
Abi kullanmıyorum da ama yetmiyor.
Yani kredi kartı mı yok?
Kredi, bankayla işim olmaz.
Bankaya
Olmaz.
Peki eksikleri nereden tamamlıyoruz?
Hep eksik ki. <laughs> Tamamladığımız bir şey yok ki. Hani bir şey yok ki. Hep eksik.
Vallahi ekonomi iyi değil kardeşim. Şimdi 2022 yılındayız. İnsanlar, ben 44 yaşındayım. 1990'larla kıyaslıyorlar bugünleri. 1990'larla bugünleri kıyaslamak yanlış. Bir ülke her zaman iyiye gitmeli. Biz ise kötüye gidiyoruz.
Vatandaş geçinebiliyor mu?
Geçim çok zor.
Peki abi
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum kardeşim. Bir kere ekonomimizin iyi olması için ülkemizde gerçek demokrasinin olması gerekiyor. Şimdi ülkemizde seçim sistemi yanlış. Vekili lider seçiyor. Benim şu anda mecliste bir tane vekilim yok. Hepsi lider vekili. Milletvekili değil. Eğer Avrupa'daki gibi milletvekilini halk seçer ise, gerçek liyakatlı insanlar yönetime gelir ise o zaman bilin ki ekonomimiz düzelir.
güzel, güzel gidiyor. Peki maaşın yetmediği yerde abi kredi kartı devreye giriyor mu?
Maalesef.
Kullanmıyor musunuz?
Kullanıyorum. Niye kullanmayayım?
Yani tamamını mı ödüyoruz asgari?
Ya şu an benim maaşım yetiyor. Niye yetiyor biliyor musun? Sigara içmiyorum. Alkol kullanmıyorum. Kazandığımı sadece çocuklarıma harcıyorum.
Gezmiyoruz, tozmuyoruz da.
Sosyal yaşantısı var. En son ne zaman sinemaya gittim hatırlamıyorum.
Yani faturalar ve market harcamalarından mı gidiyor sadece?
Maalesef şu an kazancım sadece market, faturalar, ev kirası, çocukların okul ihtiyaçları. Kenara 3-5 kuruş atabiliyor muyum? Kesinlikle hayır.
Kredi kartı da kullanmıyoruz.
Yani faiz ödemeyecek şekilde kullanıyorum.
Tamamını ödüyorsun.
Tamamını ödüyorum.
Diyor.
Maaş ne yetecek abi? O yüzden harcayamıyoruz ki.
Anladım. Korkuyor muyuz?
Tabii korkuyoruz. Duman oluruz vallahi.
Peki kredi kartı burada nerede devreye giriyor? Maaş yetmediğinde mi?
Ya gerekli mesela buzdolabı alırsın, bir şey alırsın, güzel bir şey alırsın, onu taksite bölersin. O zaman düşünürüm yani. Bir o zaman.
Ama tamamını yatırmaya çalışıyorsunuz.
Tamam tabii.
Asgarisiyle dön.
Biz korkarız abi, biz borçtan korkarız ya.
Geçinen de var, geçinmeyen de var ya.
Sizinki nasıl abi?
Şükür diyorum ya.
Yani ay sonunu getirebiliyor muyuz?
Şükür diyelim. Şükür diyelim.
Peki yetmediği yerde ve eksik kaldığı yerde kredi kartı kullanımı yapıyor muyuz?
Yapıyorum.
Yapıyorum.
Peki asgari mi tamamını mı ödüyoruz?
Asgari. Yok, fazla borçlanmıyorum. Fazla borç.
Tamamını ödüyoruz mesela.
Tamam. Evet.
Yani şu an için herhangi bir ekonomik durumda sizin açınızdan
Ya tabii genel var da, tabii var da hani beterin beteri var ya. Buna da şükür diyelim ya.
Yok, geçinemiyoruz abi. Her şey çok zor olmuş. Yani bir an önce yardımını, herkes devletin yardımını bekliyoruz. Her şey çok zor olmuş. Gerçek diyorum, idare bile kolay değil artık bu saatten sonra.
maaşları yetmiyor mu?
Yok, maaşlar yetmiyor.
Peki yetmediği yerde kredi kartı kullanıyor muyuz?
Yok, kredi kartı da kullanmıyoruz. Kredi kartı kullandığımız zaman birken iki yazıyorlar bize. Onun için yani güç, kuvvet çok zor olmuş. Geçim derdi çok zor olmuş.
Peki kredi kartını kullandığınız zaman tamamını mı yoksa asgarisini mi ödüyorsunuz?
Şu an ben kredi kartı kullanmıyorum. Daha doğrusu doğru konuşalım. Ama yalnız şunu söyleyeyim. Krediye başvurduğu zaman geçimini çok zor olmuş abi.